Sabah oldu. Biz bu gece anlattığım yerde kampı kurduk. O biz şurada bekliyorduk dün akşam. Kampı şimdi topluyoruz. Birazdan yola çıkacağız. Saat sabah yedi falan. Uykumuzu aldık. En azından ben aldım. Uykunu aldın mı?
Yani.
Yani bence diğer gecelerden daha rahattı benim için bu gece. Bilmiyorum, o eğimden kaynaklı olabilir.
Olabilir.
Yolda görüşürüz. Yolculuk devam ediyor. Kamp yaptığımız kasabanın çıkışına daha yeni gelebildik. Biraz yorucu rampalar vardı geçmiş olduğumuz yerde. O ceylan mı o? Ce Gördün değil mi? Ceylan yavrusunu. Yolun ortasından geçti. Kamerayı aldım bu sefer. Ceylan mıydı neydi bilmiyorum ama çok güzel bir şeydi ya. Biz biraz fazla yorulduk bugün. Farkında olmadan biz yedi yüz metre tırmanmışız şu, şu ana kadar. Bir de kaçıncı kilometredeydik? Şu an otuz sekiz nokta iki. Planımız şu şekilde. Burada bir liman var. Limandan karşıya geçeceğiz. Tokyo tarafına geçeceğiz limandan karşıya. Yani bu Chiba kısmını e, bizim turun bitiriyoruz bugün. Chiba kısmını bitirmiş olacağız. Yarın da şimdi bu akşamki kamp alanına aşağı yukarı ben bir nokta belirledim. Oraya gitmeye çalışacağız. Yani bugünkü kamp alanına ulaşalım. Geri, gerisi pek mevzu değil.
Para konusunu hiç açmak istemiyorum. O, buraya
Kaç, kaç yenimiz vardı acaba biz?
doksan dokuz tane, doksan dokuz tane yenimiz var şu an.
doksan dokuz tane adet.
Adet. Az önce su almaya durduk buradan bir yirmi kilometre önce falan. Bir yen eksikti. Şey, su alırken bir yen eksik <laughs> kaldı. Burada biriktirdiğimiz delikli paralar vardı, beş yenler. Ona harcamak durumunda kaldık yani. Ah, sıcak.
Halledeceğiz ya.
Sıcak, nemli. Y-, yirmi dokuz dereceyi ben böyle bir yirmi dokuz derece, yirmi dokuz derece. Ben böyle bir yirmi dokuz derece görmedim. Nem yüzünden var ya, adamın suratı başı her yeri yanıyor. Kapatalım artık, devam edelim yola. Yapacak başka bir şey yok. Açız bu arada, açız. Paramız olmadığı için yemek alamıyoruz. Ha bu arada bu, burası videoda olmayacak. Ben böyle açız deyip de paramız yok demem lazım. <laughs> İyi hadi. Oh, ne oldu? Biz geldik bir markete. Varmamıza bir yarım saat kala. Babalar parayı attı. <laughs> biz, biz çok acıkmışız. Ya iki litre suyu bitirdik sayılır. Yani dört litre su var şurada, bitirdik sayılır. Yemekler zaten bitti. Of, yemin olsun var ya, çok acıkmışız ama ya. Bizim yukarıdaki perişanlığı görmeniz lazımdı gerçekten. Biz çektik mi video biz yemek yaparken? Çekmedik. Ya şöyle söyleyeyim, biz yukarıda buraya gelmeden bir beş altı kilometre önce çektik kenara. Ocağı kurduk, makarna yedik. Hava kırk derece, ocakla makarna yapıp makarna yedik. Üstüne bir de patates kızarttık. Ya şimdi para da bitti, su bitti, her şey bitince mecbur böyle şeylere başvurduk. Yağmur mu yağıyor?
Ne oluyor lan?
Ya neyse, işin sonunda pederler para yattı. <laughs> Biz artık aç değiliz. Şimdi buradan da zaten sekiz buçuk kilometre mesafemiz kaldı. sekiz buçuk <laughs> kilometre sonra feribota bineceğiz. Yine feribotta videolar çekmeye çalışacağım. O yüzden kamera şarjını bitirmeyeyim. Görüşürüz. Biz bindik feribota. Yetiştik. beş buçuk kalkışlı olan. kırk dakikaya karşıya varacağız. altı on gibi orada olsak. Ama gideceğimiz yol da var. Muhtemelen bir saatte o yol sonra yedi on gibi kamp alanına varmayı düşünüyoruz. Kamp alanı garanti değil. Her zamanki gibi garanti değil. üç gündür zaten garanti olmayacak şekilde gidiyoruz.
Gidiyoruz. Hareket başladı. Karşı karşıya bir kırk dakikalık bir yolculuk yapacağız. Bakalım ilerleyen saatlerde yine görüşürüz. Biz karşıya geçtik. Şimdi burada şansımıza bir festivale denk geldik. Havai fişekler falan atılacakmış bu gece burada. Diyelim ki madem hani on kilometre daha bisiklet sürüp normalde ilerleyecektik. Orada bir kamp alanı vardı. Eğer ki festival varsa kalalım istiyoruz. O yüzden şimdi e, kamp alanı yok etrafta. E, bir tane hostel bulduk. Gayet uygun fiyatlı. İki kişi için dört bin dört yüz yen dediler. Eğer dedikleri gibi ise, bilmiyorum, internet sitesinde o şekilde yazıyordu. O şekilde ise gayet uygun. Şimdi gideceğiz. Şimdi burada yardımcı olmak istedi. Adam bekleyin dedi ama hala bir saat oldu bekliyoruz. Biz ne yapacağız bilmiyorum. Adam hala gelmedi. Hava kararmak üzere. Yani on kilometre gitsek muhtemelen karanlık havada gideceğiz oraya. O problem çıkartacak. Adam da bir şey demiyor. Yani ne yapacağız bilmiyorum. Kaldık mal gibi. <laughs> Ya muhtemelen dediğim gibi bir otelde falan <laughs> kalacağız bu gece. Neyse duş falan alırız. Çok berbat haldeyiz. Biraz kendimize geliriz en azından. Gerçekten bu son dördüncü gün müydü bugün? bir, iki, üç, dört, ne? bir, iki, üç, dördüncü gün. Dördüncü günde
Sekiz bölü pi kederdan denklemine göre iki x çarpı on yedi.
ama biz niye bugün buradayız biliyor musun? Biz ne yaptık? Ee, şimdi ha- koy- koyar mıyım burayı bilmiyorum ama şurada bir harita var. Dur bakayım. Şuraya bir harita koydum şu anda. Normalde ge- gideceğimiz yol şuydu. Biz şundan gittik. Montajladım burayı. Yani bir muhtemelen otuz kırk kilometre kısaldı yol. O yüzden buradayız şu anda. Çıkmıyor. Çıkıyor mu lan? Ne öğrendim? Bu festivalin ne kadar büyük bir festival olduğunu öğrendim. Şöyle göstereyim. Şö- şöyle geçiyor ismi. Başladı bile. İyi yerdeyiz Mehmet, iyi.
Bu adam gelmedi. Biz de ayrıldık, otel bakalım dedik. Otel de yok. Kamp alanı zaten yok. Mehmet Family Mart'ta sabahlayalım diyor ama yok yani, olmaz. Uykum var. Şansımızı deniyoruz, yine başka otellere gidiyoruz şimdi. Olabilirsek başka otelde kalmaya deneyeceğiz. Biz bire kadar falan bekledik. Yok. Otel yok. Hiçbir şey yok. Çadır kuracak hiçbir yer yok. Baktım yani ben gitmeye başladım yani uykudan. Yani bu böyle olmaz. Sabah belirlediğimiz kamp alanına doğru ilerliyoruz çünkü başka çaremiz yok. Gerçekten berbat durumdayız. Yani bu yüzden belki yarın sürmeyebiliriz. Hem bizim için bir dinlenme olur, hem kıyafet olsun, diğer malzemelerimiz olsun. Bir temizlemiş oluruz her şeyimizi. Böyle olsun bu da. Yani aralıksız dört gün gittik. Bir gün file verelim artık, dinlenelim. Dediğim gibi malzemelerimizin temizliğini yapalım. Bisikletlerimizin bakımını yapalım. O şekilde devam edelim. Çünkü gerçekten yorulduk. Neyse artık çadırları umarım kurabiliriz. Kurduktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Biz dediğim yere varmadık ama başka bir yere ulaştık. Ee, şöyle oldu. Yolda giderken on kilometreydi yolumuz. beşinci kilometresinde bir dükkanda durduk. Dükkanda durduğumuzda çalışana sordum yer var mı diye. Hemen sekiz yüz metre ileride yer var dedi. Oraya kurduk çadırları. Şu an saat iki. Artık yani normalde her gün altıda yedide kurduğumuz kampı çok geç kurduk bu sefer. Muhtemelen biraz daha fazla uyuyacağız. Yarın sürebilir miyiz ona bakacağız. Bakalım, yarın görüşürüz arkadaşlar.